Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Fikir Kereviz'in mükemmel komik ana mükemmel komik videolarını izleyeceğiz. Kamera beni çekiyor değil mi? Şimdi ikisini aynı anda başlatayım. Bir dakika bekleyin.
Evet çocuklar, şimdi tahtadan bir listening açıyorum, dinleyin.
Dur. Heh, tamam. Arkadaşlar biraz sıkıntı oldu. Özür dilerim. Dur. Şunu da düzelteyim. Heh.
Evet, kim Türkçe'ye çevirmek ister?
Çekiyor değil mi? Arkadaşlar gözüküyor muyum? Çünkü biraz sıkıntı olabilir.
Ay aşkım çok kötü oynadım ya.
Şimdi buradan çekiyor, buradan izliyorum.
Aşkım hayır, kötü oynamadın. Çok iyi oynadın.
Ya teşekkür ederim.
Aga be.
Ulan bu çocuğu.
He bu arada gülme ve challenge yapıyoruz.
Daha önündeki adamı vuramıyorsun.
Üç hakkım var.
Kes lan sesini.
Videonun da ortasında söz.
Kolaysa sen vur. Lan sabahtan beri takımı ben taşıyorum zaten.
sekiz dakikalık mükemmel bir video.
Hı. Evet çocuklar, teneffüse on dakika kalmış. Bugünlük bu kadar. Serbestsiniz.
Oley!
Arkadaşlar biraz sessiz.
Ondan sonra şöyle oldu işte, sonra gelmiş başıma bını.
Kime diyorum?
Ayaklarım ağrıdı ya.
Kızım ya, ya ben sen bilirsin ya. Tamam, açın kitapları. Derse devam ediyoruz. Ya hocam.
Bilmiyorum ki anne. Video çekiyorum.
Oh, sonunda gelebildim okula. Şimdi kafayı koyup mis gibi uyurum. Vallahi bıktım ya.
Nasıl ses?
Ne oldu?
Allah. Aa, affedersin.
Ya dün sabahtan başladım, geceye kadar ödev yaptım.
Ne ödevi?
Heh.
Psikoloğa gideceğinize evde sevdiklerinizle vakit geçirin.
Çekiyor. Beni çekiyorsa ya iyi değil. Çekmiyorsa bütün video boşa gider.
Doğru ya, biraz ailemle vakit geçireyim. Anne.
Allah'ım çıldıracağım. Çekiyor. Evet.
Anne ben yakışıklı mıyım?
Allah.
Oğlum benim boyuna posuna kurban olsunlar senin.
Kayıyor biraz, kamera kayıyor. Affedersin.
Ben doğurdum seni, tabii yakışıklısın.
Aga be.
Maşallah nazar değmesin.
Nasibidi. Git şu saçını kestir. Adama benze biraz adama. Tipe bak tipe.
Oğlum çıkıyor musun? Oğlum geldin mi?
Ana.
Oğlum uyudun mu? Sen neden durgunsun? Bir yüzün asık. Ne oldu? Neyin var?
Böyle iki üç haftada bir çok büyük bir iç sıkıntısı geliyor. Yapayalnız hissediyorum kendimi. İşin garip tarafı da birkaç gün sonra lan yaşamak çok güzelmiş hissi geliyor. Bu gitgellerin sürekli tekrarlanması beni çok yoruyor. İyiyim anne ya, bir şey yok. Anne çorbayı az koysana ya.
Tamam oğlum, az koydum zaten.
Anne ben bu kadarını içemem ki. Az koy dedim o kadar.
Şu çorbayı içsen, biraz bağırsakların yumuşasa ne olur yani? Yok ama anne kim ki? Niye sözümü dinleyesin?
Anne biraz sessiz olun.
Oğlum yan odandayım. Niye arıyorsun?
Ha, yemek hazır mı diyecektim.
Bunun için telefonla mı arıyorsun beni? Gelip söylesene.
Gelmeye üşendim ya.
Aferin oğlum, aferin.
Aha abim.
Oturduğun yerden hiç kalkma, tamam mı?
Abim bu. Abim benim. Abim bu.
Yanına da bir tane kova koyayım, çişini kakanı ona yaparsın.
T B T B.
Tuvalete de gitmene gerek kalmaz.
Ne oldu? Neye bakıyorsun?
Tatlı falan yok mu ya?
Meyve var, meyveye.
Yok ya, yemeyeceğim.
Zıkkımın kökünü ye. Sabahtan beri yemek hazırlıyorum. Yine de yaranamıyorum ben size. Allah canımı alsa da kurtulsam. Şu baban kadar çekilmez bir adam görmedim.
Hı?
Agresif, sinirli, her şeye bağırıyor.
Az önceki tam bir anne.
Bıktım bu adamdan, canımdan bezdim.
O bağırmalarına ben de sinir oluyorum valla.
Sus, o senin baban. Öyle konuşma. Neyinizi eksik etti? Saygısızlık yapmayın.
Aa, tam bir anne. Tam bir anne.
Anne film izleyelim mi?
İyi hadi izleyelim.
Bekle ya, video çek.
Anne.
İzliyorum, izliyorum.
Oğlum, oğlum video çek.
Anne.
Bir milyar izlenir.
İzliyorum yavrum.
Oğlum.
Anne.
Belki bir milyar izlenir.
İzliyorum.
Hep aynısını yapıyorsun ya.
Hey görmez.
Gitmeyeceğim dershaneye.
Arkadaşlar bu videoyu izlerseniz herkes paylaşsın.
İstemiyorum, istemiyorum.
O dershaneye gidilecek.
Abime inat. Lan sana inat.
Yoksa senden bir olmaz.
yüz elli izlenecek bu video. Hadi bak.
Tamam baba. Baba dışarı çıkacağım da para verir misin?
Çekiyor mu? Ağlama be.
Oğlum ne parası, daha geçen verdim ya. Yok para falan.
Tam dört dakika var. dört dakika bekle, burada ağlıyor arkadaşlar ya.
Alo Mehmet. Dayı köye ev yaptıracağız da beş yüz binimiz eksik ya. Sende var mı?
Şunu
Yahu beş yüz binin lafı mı olur yeğenim? Ben şimdi gönderiyorum.
Ben ilk gelin geldiğimde daha yirmi yaşındaydım. Babaannem de, halam da, yengem de bana çok eziyet ettiler. Hiç sesimi çıkaramadım.
al.
Baban da arkamda durmadı. Öyle böyle bugünlere geldik işte. Her gece sessizce ağlardım. Çok eziyet gördüm, çok. <laughs>
Neye gülüyorsun sen?
Komik bir video gördüm de ona güldüm.
Sevgilin mi var senin?
Baba ne alaka ya?
Bak yaşın daha küçük. Sakın sevgili yapayım deme. Üniversiteyi bitirmeden sevgili falan yok.
Lan boynum ağrıdı ya.
O saçığın haline zibidi. Yürü berbere gidiyoruz.
Baba hayır ya.
Uy yeah.
Ha, bak şimdi adama benzedin.
Aa, tam benim, benim babam.
Bu ışık niye açık? Sen niye bilgisayardasın? Öğretmenleriniz ödev vermiyor mu hiç? Çay yok mu çay? Bu meyveleri niye yemediniz? Bir daha da eve meyve falan almıyorum. Şuna bak şuna. Aldığınız zıvır zıvırlara dokunmamışsınız bile. Yemeyecekseniz almayın. Oğlum televizyonda bu kanal açılmıyor, bir baksana.
Şifreli kanal baba bu. Açılmaz ki.
Açamaz mısın yani?
Açamam.
Nasıl okul okuyorsunuz ben anlamıyorum ki.
Gerçek baba. Okul.
Yürü git gözüm görmesin seni.
Anne şu hayatta en çok sevdiğin üç şey ne?
Hep kameraya bakıyorum. Çok güzel gözüküyor kamera.
Baban, sen ve kardeşin.
Peki senin baba?
Ha?
Şu hayatta en çok sevdiğin üç şey.
Ha bak şimdi. Çay, sigara, bir de köyüm. Benim köyüm bir başkadır.
Tam bir baba.
Ne yaptın sen? Baban duymasın, gebertir seni.
Anne niye bağırıyorsun ya?
Aa, gerçek bir anne.
Babam içeride duyacak şimdi. Hem vallahi yanlışlıkla oldu.
Bağırma bağırma, baban duyacak. Televizyonu kırdığını öğrenirse çok kızar.
Allah. Kamera gitti.
La kim kırdı televizyonu?
Babaannem koydu baba.
Saçım çok uzamış ya, bir berbere gideyim bari.
Saçım şekil, önümden çekil.
Keşke gitmeseydim. Bok gibi oldu, bok gibi.
Tövbe tövbe.
Bir daha seni buralarda görmeyeyim, pis ederim ha.
Ne diyorsun? Şimdi ben bunu editleyeceğim. Boynum böyle kalacak.
Tamam abi. Ya geçen sokakta yürürken bir keko geldi bana sataştı.
He, editleyeceğim.
Vurmaya çalışıyor falan derken buna bir kafa attım.
Hayırdır la.
Sonra bir yumruk direkt devrildi yere.
Anne niye gülüyorsun? Benim videomu mu izledin?
Ekmekleri aldım, yirmi T L tuttu, paramı verin.
Tamam oğlum, akşam baban gelsin veririm paranı.
Anne sen benim videomu da izle gülüyorsun.
Ya verin paramı, verin. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar ben...
Bir daha artistlik yapar, milleti rahatsız etmeye çalışırsan seni daha kötü döverim.
Anne ama biraz sessiz ol. Arkadaşlar ben normalde uzun video çekersem editlemem. Ama bunu editleyeceğim.
Ulan aslında biraz cesaretli olsaydım, iki tane yumruk sallasaydım böyle olurdu ama işte.
Çünkü editlemeyi tam bilmiyorum. Ama bunu çok net editleyeceğim.
Ne bakıyorsun lan? Seni bir daha buralarda görürsem pis ederim ha.
Abi sen benim kameramanım değil miydin? Beni çeksene. Ya bunu kameraman olarak tuttuk.
Bıktım lan senden. Asıl ben bıktım lan.
Video çekmiyor. Anne o benim.
Yürü git lan yanımdan. Asıl sen git lan.
Yemin ederim sizden fazla ailemle sohbet.
Gitmiyorum lan. Ortaya da bir çizgi çekiyorum. Bu çizgiyi geçmeyeceksin.
Hangi telefon?
Sana ne lan, geçerim. Geçmeyeceksin lan.
Doğru.
Geçeceğim lan. Geçmeyeceksin. Lan niye ağlıyorsun?
Sen bana niye bağırıyorsun? Videoda bir şey çıkmasın ha?
Annem yok.
Ya dört yaşındayken ben de böyleydim.
Ya markete falan gitmiştir. Gelir birazdan. Ağlamasana. Allah Allah.
Ay zaman ne çabuk geçmiş.
Arkadaşlar şey diyeceğim, ben dört yaşındayken neyse boş ver.
Dört saattir konuşuyormuşuz ama anlatacaklarım bitmedi bakın şimdi.
Beyler bir milyon dolar verseler. Olur.
Bizim agalar.
Oğlum hadi bakkala git ekmek al.
Ya niye hep ben gidiyorum? Kardeşim gitsin.
O daha küçük, hadi kalk çabuk.
Aha.
Of anne ya. Hadi git köle.
dört, üç, iki,
<laughs>